Efendim merhabalar. Çok umarım inşallah beğenirsiniz efendim. Fulya'nın işi olan Beytullah eniştemin elimden geldiğince kılık kılığa girdim ve skeçlerini yaptım. Tabi burada ben de varım. Burada ben de varım efendim. Umarım şu an montajlayacağım ve yayınlayacağım efendim. Umarım beğenirsiniz. Yani 3 kişi geçiyor. Beytullah enişte geçiyor, Fulya geçiyor, oğlu geçiyor, ben geçiyorum. Ondan sonra o iki tane kara batıklar var ya, çekirdekte o kayıtçı. Ha, onlar da geçiyor. Bakalım efendim. Şimdi montajlayacağım. Zaten montajlamak biraz fazla sürüyor ama umarım beğenirsiniz. Onu da YouTube'dan izleyeceksiniz efendim. Bakalım efendim şöyle nereden girmişiz? Buradan, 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 buradan. Son olarak da şöyle güzel bir resmimi koyayım efendim. Hı. Ondan sonra bakalım efendim. Şunu koyalım. Evet. Evet, şu an montajlama başladı efendim. Montajlama şey olduktan sonra, yüklendikten sonra tekrar şey yapacağım efendim. <laughs> Umarım beğenirsiniz efendim. Görüşmek üzere. Az sonra efendim görüşeceğiz. Yok şu an şey yapıyorum canım. Sucuklu yumurta yanına işte domates falan işte Allah ne verdiyse kurban oldum Allah. Bir de şey hazır şey varmış. Kırmızı mercimek varmış. Yok öyle bir şey yok.
Hayır hayır, öyle bir şey yok. Yalan yanlış bana gelip de öyle sözler sarf etmeyin. Ben çok bilgili bir kadınım. Tamam mı? Sen kimsin? Seni şuradan engelleyeyim. İkinci açtığımda yok, çıkartmayacağım. Direkt engelleyeceğim. Evet. Engelledim. Hadi görüşmek üzere efendim. Video yüklendikten sonra montajlama Beytullah enişte geçiyor, Fulya geçiyor, diğer ikisi geçiyor. Ben varım. Belki de unuttuğum bölümler de vardır efendim. Bakalım efendim. Görüşmek üzere. Ha, şey yapacağım. Sucuklu yumurta yanına işte maydanoz, soğan, ondan sonra salata yapacağım efendim. Öyle.